Efendim, İslam'ın ihyası için çalışanlar, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, bütün sahabi. Tabi yayılmasını günümüzde de önlemeye çalışanlar olduğu gibi o günde de vardı. Bunların başında Ebu Cehil geliyor. Bu hadiseyi anlatırken sevgili Peygamberimiz Hazreti Ebu Bekir Sıddık orada yoktu. Ebu Cehil bunu bir fırsat bilerek doğru Hazreti Ebu Bekir'in kapısına gitti. Bu hadiseyi anlatacak, onu İslam'dan koparacak aklı sıra. Hadiseyi anlattı. Senin sahibin diye söze başladı. Ya elhamdülillah hepimizin sahibi. Allah ne güzel bir sahip vermiş. İnkarcıya da ikrar ettiriyor, senin sahibin dedirtiyor. Elhamdülillah. Ne diyor biliyor musun? Hayırdır inşallah, ne diyor? Bu gecenin az bir zamanında göklere çıkmış. Cennet cehennemi müşahede etmiş. Allah Teala ile görüşmüş. Yine yerine avdet etmiş. Hazreti Ebu Bekir Sıddık, sen bu sözleri benim sahibimden mi duydun demiş. Evet, o söyledi. Şimdi dinledim ve doğru sana geldim. O söylediyse doğrudur. Allah böyle güzel inanç, böyle güzel iman, böyle güzel sıdk, Hazreti Ebu Bekir sıdk nasib-i müyesser eylesin. El necatü fis-sıdk diyor Peygamber Efendimiz. Necat kapıları ardına kadar açılır sadık olanlara. Evet, bundan da böyle hiçbir netice alamadı.